Herkese selamlar, herkese iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizin için 3-4-5 yayınları AYT branş denemelerinin 5. denemesinden bir limit, bir türev, bir de integral olmak üzere 3 tane güzel soru seçtim. Şimdi o soruları sizin için çözmeye çalışacağım. İlk olarak limit sorusuyla başlayalım arkadaşlar. Hemen geçiyorum soruya. Tüm gerçel sayılarda sürekli olan f fonksiyonu negatif olmayan x gerçel sayısı için x küçük eşittir fx, o da küçük eşittir 2x eşitliğini sağlamaktadır. Buna göre limit x giderken 1'e fx artı limit x giderken 2'ye f bileşke fx toplamının alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diye sormuş. Arkadaşlar fx fonksiyonunun alt sınırı x, üst sınırı da 2x'miş. Yani fx fonksiyonu en küçük x değerini alabilir. Fx fonksiyonu en büyük 2x değerini alabilir. O zaman şurada bileşke fonksiyonu da bulabiliriz. F içerisinde fx fonksiyonu yapacağım arkadaşlar. F bileşke fx fonksiyonu dediğimiz f içerisinde fx fonksiyonudur. Yani f içerisinde tekrar x yazdığım zaman sonuç ne gelecektir? X gelecektir. Yani f bileşke fx fonksiyonu da x'e eşit olacak. Peki fx eşittir 2x olduğu zaman f bileşke fx fonksiyonu ne olur? Bir ona bakalım. Arkadaşlar f bileşke fx fonksiyonu f içerisinde fx fonksiyonudur. Yani burada fx gördüğüm yere 2x yazacağım. Benden istenen f 2x'tir. Tekrar burada x gördüğüm yere 2x yazarsam 4x elde etmiş olurum. Yani f bileşke fx de 4x eşit olmuş olur. Şimdi bu toplamın alabileceği en küçük ve en büyük değeri sorduğu için bana arkadaşlar bir aralık bulmam lazım. Şimdi öncelikle bu toplamın alabileceği en küçük değeri, bir de bu toplamın alabileceği en büyük değeri bulmaya çalışacağım. Bu toplamın alabileceği en küçük değer buradan gelecektir arkadaşlar. En büyük değer ise şuradan gelecektir. O zaman limit x giderken 1'e fx dediğim zaman x gördüğüm yere 1 yazınca 1 elde etmiş olurum. Küçük değeri buluyorum. Bakın alt sınırı buluyorum yani. Burası 1 olmuş oldu yaklaşık değeri. Artı f bileşke fx de x'e eşitti zaten arkadaşlar. Tekrar buraya getirip x yazarsanız limit x giderken 2'ye x de 2'ye eşit olmuş olacak. Yani arkadaşlar bu toplamın alabileceği en küçük değer 3 olmuş oldu. Şimdi aynı mantıkla en büyük değeri bulacağım. Fx gördüğüm yere 2x yazarsam, f bileşke fx gördüğüm yere de 4x yazarsam ve bu limiti hesaplarsam arkadaşlar x gördüğüm yere 1 yazdım, 2 elde ettim. X gördüğüm yere 2 yazdım, 8 elde etmiş oldum. Topladığım zaman 10 elde etmiş oldum. Yani bu toplamın alabileceği en küçük değer 3, en büyük değer de 10 olmuş oldu arkadaşlar. 3 ile 10 arasında kaç farklı tam sayı değeri vardır diye sormuş. 3 ile 10 arasında arkadaşlar toplamda 8 farklı tam sayı değeri vardır diyebiliriz. Yani doğru cevabım Adana olmuş oldu. Güzel bir soruydu. Diğer sorum arkadaşlar türevde yorum sorusu. Hemen geçiyorum. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde y eşittir fx fonksiyonunun grafiği gösterilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Arkadaşlar ÖSYM özellikle türevde grafik sorularını sever. Özellikle türevinin grafiğini verip f'i yorumlayabileceğimiz tarzda sorular karşımıza çıkmıştır. Bunlara dikkat edin. Bu soruda arkadaşlar f fonksiyonunu vermiş. Hem türevini hem de f fonksiyonunu yorumlayacağımız şekilde bize seçenekleri sunmuş. O yüzden bu soruda çok güzel olmuş. Hemen soruya geçelim arkadaşlar. Grafiğe baktığımız zaman eksi 6 ile eksi 3 arasında fonksiyonumuz negatif eğimli bir doğrusal fonksiyon.
Eksi 3 ile 0 aralığında fonksiyonumuz pozitif eğimli bir doğrusal fonksiyon. 0 ile sonsuz arasında ise fonksiyonumuz arkadaşlar sabit fonksiyon. Yani aslında bu fonksiyon bir parçalı fonksiyon olmuş oldu. Şimdi eksi 6 ile eksi 3 arasındaki fonksiyonun denklemini bir yazmaya çalışalım. Öncelikle eğime ihtiyacım var arkadaşlar. Eğimim negatif yönlü. Eğimi biz neyle buluyorduk? Tanjant alfa ile buluyoruz. Tanjant alfa karşı bölü komşu, yani 5 bölü 3 oldu arkadaşlar. Ama negatif yönlü olduğu için eksi 5 bölü 3 olacak. Buranın eğimi arkadaşlar eksi 5 bölü 3 oldu. Şimdi eksi 3 ile 0 arasında fonksiyonun yine doğrusal fonksiyon ve buranın eğimine bakalım. Buraya da teta diyelim, pozitif yönlü. Tanjant teta eşittir karşı bölü komşu, yani 3 bölü 3'ten 1 elde ettik. Buranın eğimi de arkadaşlar 1 gelmiş oldu. 0 ile sonsuz arasında zaten fonksiyonum sabit fonksiyon. Yani aslında burada şunu diyebiliriz, 0 ile sonsuz arasında fx eşittir 3 fonksiyondur diyebiliriz. Peki eksi 3 ile 0 arasındaki fonksiyon denklemini yazmaya çalışalım. O da arkadaşlar eğimin 1 olduğu için fx eşittir x artı c'dir diyebiliriz arkadaşlar. C diyelim buna. Çok da önemli değil. Bir sabit verdim bunu. Bunu bulabiliriz aslında direkt arkadaşlar. Şöyle diyebiliriz bakın. X gördüğüm yere eksi 3 yazdığım zaman sonucun 0 gelmesi gerekiyor. O zaman bu aralıkta fonksiyonu yazacak olursam fx eşittir x artı 3'tür diyebiliriz aslında. Yani x gördüğüm yere 0 yazdığım zaman da zaten sonucun 3 gelmesi gerekiyor. O aralıktaki fonksiyonu da yazmış olduk. Hemen eksi 6 ile eksi 3 arasındaki fonksiyonu da bir yazmak istiyorum. Fx eşittir eğimim eksi 5 bölü 3. Eksi 5 bölü 3 artı a olsun. Yani bunu da direkt yazabiliriz. Çünkü x gördüğümüz yere eksi 6 yazdığımız zaman sonucun arkadaşlar 5 gelmesi lazım. Şuraya x'i ekleyeyim tabi. Yani buraya hatta eksi 6'yı bir yazarsam direkt ne elde etmiş olurum arkadaşlar bakın. Eksi 6 yazdım. İşte 30 bölü 3'ten 10 geldi. 10 artı a'nın 5'e eşit olabilmesi için a'nın da arkadaşlar eksi 5 gelmesi gerekir. Hemen şöyle a'ya da eksi 5 yazabiliriz. Çok da önemli değil yani soruda işime yaramayacak, onun için söylüyorum. Şimdi o zaman eksi 6 ile eksi 3 arasında hangi nokta alırsanız alın arkadaşlar fonksiyonun türevi eksi 5 bölü 3 olur. Hemen şöyle f'in türevinde x eşittir eksi 5 bölü 3 geldi arkadaşlar. Eksi 3 ile 0 arasında fonksiyon türevini aldığınız zaman türeviniz daima 1 gelecektir arkadaşlar. 0 ile sonsuz arasında türevini aldığım zaman türevim daima 0 gelecektir diyebiliriz. Şimdi bunlara göre şıkları çok rahat bir şekilde yorumlayabilirim. Hemen birinci öncüle geçiyorum. F'in türevinde eksi 5 demiş. Eksi 5 nerede? Burada arkadaşlar. Eksi 6 ile eksi 3 arasında. Hemen f'in türevinde eksi 5'i bulalım. F'in türevinde eksi 5. Eksi 5 bölü 3 olur arkadaşlar. Şöyle onu buraya üstüne yazabilirim. F'in türevinde eksi 1 demiş. Eksi 1 de eksi 3 ile 0 arasında. Eksi 3 ile 0 arasında x gördüğüm yere eksi 1 yazdığım zaman 1 elde ederim. Bakın eksi 5 bölü 3 1'den büyük olamayacağına göre birinci yanlış olmuş oldu. Şöyle de anlayabilirdiniz. Arkadaşlar eksi 6 ile eksi 3 arasında eğimim negatif. Eksi 3 ile 0 arasında eğimim daima pozitif olduğundan zaten teknik olarak eksi 3 ile 0 arasında hangi noktayı alırsanız alın türevi arkadaşlar eksi 6 ile eksi 3 arasındaki hangi noktayı alırsanız alın buranın türevinden daha büyük olacaktır. Bu şekilde de bir yorum yapabiliriz. İkinciye geçiyorum. F'in türevinde 5. Arkadaşlar 5'i buldum. 5 burada olsun. F'in türevinde 5 0'a eşit.
F1'e bakalım arkadaşlar. 1 de burada olsun. F1 direkt şuradan bulacağım. Bakın sabit fonksiyondu. F1 de 3'e eşit. 0 3'ten büyük olamayacağına göre ikinci öncülüm de yanlış olmuş oldu arkadaşlar. Doğru cevabım Edirne olmuş oldu. Hemen 3'ü de bir yorumlayalım arkadaşlar. Garanti olsun. 6 nerede? Şurada. F6'nın değerinin 3'e eşit olduğunu biliyorum. F'in türevinde eksi 2. Eksi 2 burada arkadaşlar. Pozitif yönlü bir eğimi var. Yani x gördüğüm yere eğimde eksi 2 yazarsam, türevde eksi 2 yazarsam sonucum ne gelecektir? 1 gelecektir. 3 1'den büyük olacaktır diyebiliriz arkadaşlar. Güzel bir soruydu. Hemen geçiyorum şimdi integral sorusuna. F R'den R'ye y eşittir fx sürekli ve periyodik bir fonksiyon olup fx'in esas periyodu 2'dir. Eksi 3'ten 3'e integral fx dx eşittir 12 olduğuna göre eksi 1'den 3'e fx dx ifadesinin değeri kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar periyodik fonksiyonlarda size hangi periyodu verdiyse o aralıklardaki alanlar birbirine daima eşit olacaktır. Yani şöyle anlatmaya çalışayım. Diyelim ki periyodu 2 olan bir fonksiyon çizeyim size. Şöyle hatta sıfırdan geçsin. Bakın şöyle periyodu 2 olan bir fonksiyon çizdim. Arkadaşlar şurası eksi 4 olsun, eksi 2 olsun, 0 olsun, 2 olsun, 4 olsun, 6 olsun, y eşittir fx fonksiyon şeklinde gitsin. Bakın şuradaki alanda, şuradaki alanda, şuradaki alanda periyodik bir fonksiyon olduğu için buradaki alanda, buradaki alanda hepsi birbirine eşittir. Yani ben o zaman şöyle diyebilir miyim? İntegral eksi 4'ten eksi 2'ye fx dx eşittir İntegral eksi 2'den 0'a fx dx, tabi x eksenin altında kaldığı için negatif olacak. Alan pozitif olsun diye o eksiyi oraya koydum. O da eşittir arkadaşlar integral 0'dan 2'ye fx dx. O da eşittir integral 2'den 4'e fx dx. Yani hatta buraya da eksi koymam lazım. Onu da söyleyeyim. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Buradaki alanların hepsi birbirine eşittir. Şimdi o zaman soruya tekrar dönüyorum bakın. Eksi 3'ten 3'e fx dx eşittir 12 demiş. O zaman ben bunu periyodu 2 olacak şekilde parçalarsam. Şöyle parçalamak istiyorum bakın. Eksi 3'ten eksi 1'e kadar olan kısmı parçalayacağım. Fx dx artı eksi 1'den 1'e kadar fx dx artı 1'den 3'e kadar fx dx eşittir 12'ymiş arkadaşlar. Şimdi ben bu alanların eşit olduğunu biliyorum. Bakın m, m, m diyecek olursam 3m eşittir 12'den m eşittir ne gelecektir? 4 gelecektir. Şimdi benden istenen eksi 1'den 3'e kadar arkadaşlar. Şu kısım bakın eksi 1'den 1'e 1'den 3'e olan kısım arkadaşlar zaten direkt eksi 1'den 3'e fx dx değil midir? Burası yani teknik olarak 2m olmuş oldu. M'i de biz 4 olarak bulmuştuk. 2 çarpı 4'ten bu integralin sonucu arkadaşlar 8 gelecektir diyebiliriz. Gerçekten güzel 3 tane soruydu. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.